Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir ASMR videosu çektim. Onun öncesinde size bir duyuru yapmak istiyorum. Öncelikle bundan sonraki video soru cevap videosu olacak yüksek ihtimalle ya da bundan sonrakinin sonrakisi olacak. Pek anlatamadım da olsun. Siz de yorumlara yazabilirsiniz ne sorularınız var. Zaten Discord'da da gelebilirsiniz. Oradan da soru cevap kanalı açacağım. Oraya da yazabilirsiniz ama YouTube'dakine de bakacağım yani. Hem YouTube hem Discord'a bakacağım. Oradan soruları cevaplayacağım bir tane videomda. Bir de arkadaşlar büyük bir çekiliş yapıyoruz. 3 tane Minecraft Premium hesap. Son oyuncu skinli hesap çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Burada Discord sunucumuz var. Buraya tıklayarak Discord'umuza gelebilirsiniz. Geldikten sonra buraya tıklayıp sonra burada dediğim gibi çekiliş 31 Mart günü ShiroshYT YouTube kanalında açıklanacaktır. Buraya da tamam deyip aşağıdaki kanallara abone oldum mu yazıyor. Buradaki kanallara abone olmanız lazım tek tek. Hepsine. Olduktan sonra yine tıklıyoruz buralara. Çekilişe bir arkadaşını davet etme. Burası çok önemli. Çekilişe bir tane arkadaşınızı davet etmezseniz o zaman çekiliş size çıksa bile kazanamıyorsunuz. O yüzden bu en önemli kural bu yani. Sonra evet diyorsunuz. Buraya şuradan hemen göstereyim. Discord'a geliyoruz. Bakın burada isminiz var. İsminiz ve profil fotoğrafınız var. Buraya bir tane tik yapıyorsunuz. Kopyalandı diyor. Gördünüz. Hemen sonra şuraya yapıştırıyoruz. Ve gönder diyoruz. Çekilişimize katılmış oluyorsunuz. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir kanal tanıtımı yapmak istiyorum. XBerkay.tr kanalına gelip buradan abone olup bildirimlerin tümü yaparsanız beni ve kendisini çok mutlu edersiniz. O zaman videoya geçelim.